Bir Kutlu Kadın. Rabia Tül Adeviye biraz büyümüştü ki annesiyle babası vefat etti. Üstelik Basra'da kıtlık ve fevkalade bir pahalılık hüküm sürmekteydi. Bu hengamede Rabia'nın tek yakınları olan ablaları da dağıldılar. Kimsesiz kalan Rabia'yı zalim bir kimse sözde korumasına aldı ve ona hizmetçi olarak iş gördürdü. Sonra da köle olarak altı gümüş karşılığında bir ihtiyara sattı. O ihtiyarın hizmetçisi olarak gösterilen zor işleri sabırla yapmaya çalışıyordu. Çok sıkıntılı günler geçirdi. Büyük zahmetler çekti. Fakat yine de isyan etmedi. Allahü Teala'nın takdirine razı oldu. Edep dairesinin dışına çıkmadı. Bir gün karşısına ansızın bir namahrem çıktı. Ondan sakınayım kurtulayım diye hızla giderken düşüp kolu kırıldı. Acizlik ve mahviyet içinde mahzun bir kalp ile Allahü Teala'ya şöyle yalvardı. Ya Rabbi, garip ve kimsesizim, yetim ve öksüzüm, köle edildim. Bütün bunların yanında bir de kolum kırıldı. Lakin ben bunların hiçbirine üzülmüyorum ve yalnız senin rızanı istiyorum. Ne var ki bütün bunlara rağmen benden razı olup olmadığını da bilmiyorum, dedi. Bu sırada hafiften bir ses duyuldu. Üzülme, sen ahirette meleklerin bile imreneceği bir makamda bulunacaksın, diyordu. Rabia büyük bir sevinçle tekrar efendisinin evine döndü. O günlük hizmetleri yerine getirir, akşama kadar da ayakta dururdu. Bununla da kalmaz, her gün oruçlu olur, geceleri de Allahü Teala'ya ibadet ve taatle geçirirdi. Bir gece efendisi uyandığında Rabia'nın odasından sesler geldiğini işitti. Pencereden bakınca Rabia'nın secde ettiğini, Allahü Teala'ya şöyle yalvardığını duydu. Diyordu ki, Ey Rabbim, benim arzumun senin emrine uymak olduğunu biliyorsun. Benim saadetim senin huzurunda bulunmaktır. Eğer elimden gelse sana ibadetten bir an geri kalmam. Fakat ev sahibimin hizmetinde bulunduğum için ona hizmet ediyorum ve sana gereği gibi ibadet edemiyorum.
Ev sahibi bunları duydu. Ayrıca Rabia'nın başı üstünde bir kandil bulunduğunu, kandilin bir yere asılı olmadan havada durduğunu, odanın o kandilin nuru ile aydınlandığını gördü ve hayretten dona kaldı. Kalbinden artık Rabia köle olamaz dedi. Sabaha kadar uyuyamadı. Sabah olunca hemen Rabia'yı çağırdı ve dedi ki, artık serbestsin, dilediğini yap ama burada kalırsan ben sana hizmet ederim. Rabia gideyim dedi. Oradan ayrılıp küçük bir eve yerleşti. Bütün vakitlerini ibadetle geçirir, bir gün ve gecesinde bin rekat namaz kılardı. Kefenini daima yanında taşır, namaz kılacağı zaman onu serer, üzerine secde ederdi. Kefeni yanında olmadan gezdiğini, kefenini beraberine almadan konuştuğunu kimse görmedi. Kendi zamanının büyükleri olan Süfyan-ı Sevri ve Hasan-ı Basri ondan hep feyz alırlardı.